Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Cargo Simulator 2019 Türkiye'deyiz. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Öncelikle sizlerden bir bilgiye bahsedeceğim. Öncelikle bana soruyordunuz, abi güncelleme videosu ne zaman gelecek? Güncelleme bilgileri ne zaman gelecek? Onlardan bahsedeceğim. Cargo Simulator için birkaç araştırma yaptım ve sizlere birkaç bilgi etmeyi edindim yani. Yani güncelleme hakkında bilgiler vereceğim inşallah. Öncelikle multiplayer'imize bakalım. Multiplayer'de 10 kişi, 19 kişi var. Hepsi Ankara'da ama o sıkıntı yok. Şöyle bir yükümüzü alalım. Yük varsa yükümüzü alalım. Oyunumuzun sesi fazla açık olmasın. Benim sesim daha iyi duyulsun. Öncelikle bir haftadan beri bir video gelmedi. Kusura bakmayın. Okuldan dolayı birazcık video çekemedik. Şöyle 230 var. Başka 100 kilometre yoktur zaten. Düzce'ye gideriz. Sıkıntı yok. Al Düzce'ye gitsin. Elimdeki bilgileri sizlere paylaşacağım. Merak etmeyin. Şimdi yükümüzü alalım. Öncelikle bir konuşalım. En sonki bilgilerimde otobüs versiyonunun geleceğini söylemiştim zaten ve bilgim zaten doğru. Otobüs versiyonunu getirecekler zaten. Güncelleme ne zaman çıkacak? Onun için de birazdan kanıtlarım var. Güncelleme 2021 versiyonu olarak gelecek. Yani 2021 yılında veya 2021'den önce çıkaracaklarını ümit ediyoruz. Zaten kanıtlarımı birazdan göstereceğim. SMSoft'un paylaşımlarını, kendi kullanıcılarına yaptığı açıklamaların paylaşımlarını göstereceğim sizlere. Şimdi şöyle açalım. Hem o açıldı, odur o zaman, dur. Şöyle olacak. 2 dakika bekleyin gençler. Şunu bir kapatmam lazım çünkü galeri sıkıntı. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet, şimdi gelelim. İlk notumuza gelelim. SMSoft'un paylaştığı 20 Eylül tarihinde paylaştığı bir yorumu gösterelim.
Kavşaktan sola.
Her ikisi de hazırlanıyor. Ancak öncelik Cargo Simulator 2021 versiyonu olacaktır. Oyuna destek veren herkese teşekkür ediyoruz demiş. Açıkçası 2021'de gelirse de iyi olur yani. Şimdi kafalar karışacak. Şimdi diyecek ki 2020 yeni bir mobil oyun mu çıkıyor yani Cargo Simulator 2021 mi diye. Onu tek belli değil ama şöyle diyeyim, muhtemelen 2021 dedikleri muhtemelen oyunun ismini değiştirirler. Öyle yaparlar çünkü milletin o kadar parası var, emeği var. Emeğiyle oynamasın kimse, milletin emeğiyle oynamayalım. Yani benim de emeğim var. Şimdi güncelleme 2021 versiyonu olarak gelecek. Tabii ki pek çok şey değişecek. Yeni özellikler eklenmiş olacaktır. Çalışmalarımız sürüyor. Oyuna destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Güncelleme hazırlanıyor. Yani 2021 versiyonu olarak çıkacaktır. Tabii ki de tabii ki biz de gecikmesini istemiyoruz. Tamamlandığında 2021 beklenmeyecek, yayınlanacaktır. Oyuna destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi burada otobüs versiyonu neredeydi? Bekle. Otobüs eklenecek ama şu anda notu bulamadım. Onun da notu vardı. Otobüs versiyonunun geleceğinin de notu vardı. Onu unutmuşum eklemeye ama siz bilin ki otobüs versiyonu da gelecek. Merak etmeyin yani. Şöyle bir karşıdan gelenin selektör. Ya bak, ya bak işte bak. Ya bak, görüyor musun bak. Ya ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu? Ya ne oldu kardeşim, öyle çarpıyorsun, ne oldu? Ben de seni geçirmem. Ben de seni geçirmem. Ya videonun içine etme yani. Ya dediğim şekilde böyle dur bakalım şunun kral, aynen sen kralsın aynen. Çocuk herhalde muhtemelen kralı yazamamış. Yok kardeşim, ben seni geçirmem oradan. Geçti de neyse dur. Ay geçemedi. Ay geçemedi. Tamam. Sıkıntı yok. Ben de seninle oynarım. Hem videonun kapak fotoğrafı olmuş olur. Burada sen zararlı çıkarsın bak söyleyeyim. Gel kardeşim gel. Tamam, ben seni sıkıştırmaz mıyım? Tamam sen geri geri git, ben seni sıkıştıracağım. Ya abi şaka gibi ya. Ciddi diyorum. Ulan var ya, şeytan diyor ki <laughs> git şunu banla. Ulan var ya keşke abi şöyle bir adminlik sistemini getirseler de banlayabilsek. İnşallah onu da yaparlar ya.
Neyse ya, yolumuza bakalım, ben bununla uğraşamam. Evet, şimdi düşüncelerimi söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle yani şöyle gelirse efsane olur. Güncellemede bir bayağı şeyin değişeceğini söylediler. Yeni bir araç gelir bence. Bu sefer aracımız ne olur? Ford F-Max istemiştik, gelmişti. Belki de trenci getirebilirler bence, bilmiyorum. Veya Scania veya Kırkayak ve benzeri gibi şeyler getirebilirler. Getirirlerse güzel olur. Yeni dorseler getirmesi lazım SMSoft'un, çünkü ağır yükleri taşıyalım falan, böyle 100 ton, 60 ton, 100 ton var mıdır bilmiyorum da. Yani böyle çok ağır bir yük olsun yani. Böyle zorlanalım, anlatabiliyor muyum? Hem şöyle olur mesela, 60 ton yükler çok pahalı olur. Yani bir araba alabilir, bir tır değiştirebilirsiniz anında, anlatabiliyor muyum? O yüzden 100 ton gelmesini istiyorum. Şu benzinimizi fullleyelim çünkü benzin yok. Kocaeli'nde bırakalım çünkü hani fazla videomuz uzamasın, anlatabiliyor muyum? Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Açıklama kısmındaki Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Bu arada soru cevap videomuz olacak. Haberiniz olsun. Bana sorular soracaksınız. Ben de cevaplayacağım ona göre diyeyim. Şöyle bir mazotu dolduralım. Sorularınızı tabii ki de bana özelden yazacaksınız. Ben de sorularınızı cevaplayacağım. Hadi be, hızlı. Bu arada ETS 2'deki bütün haritaları aldık arkadaşlar. Bütün DLC'ler var. İstanbul olsun yani Türkiye.
Ve yorum atarsanız, elinizden geldiği kadar yorum atabilirseniz sevinirim. Yorumlar ve like'lar, abonelikler hepsi benim için önemli. Şöyle ve bu kadar yeterli herhalde ya. Aynen. Ha, doldu zaten. Şimdi Kocaeli'ne doğru sürelim, sonra da bırakalım. Tamam. Çok hızlıcana gidelim. İstediğiniz soruyu sorun bu arada. Onu da söyleyeyim. Karşıdan gelen var bu arada. Oo, dur, yanlış yaptık ya. Aa, arıza verme ya. Uzatma videoyu. Video Allah, reklam izliyoruz. Dur kapat. Kapat, reklama yer yok bizde. İnşallah karşıdaki trollerdir. Karşıdaki troll olmazsa efsane olur. Evet. Karşıdaki troll mü belli olacak. Troll olabilir. Yok, troll değil. İyi. Çarpmadıysa troll değil bizim için. Hadi biraz hızlı git.
Ford F-Max'i seviyorum. Güzel araç. Kötü araç da sayılmaz. Güzel yani. Bu araca kötü diyen de ne bileyim diyeyim yani. <laughs> Ford F-Max candır ya. Yani şöyle bir şey var aklımda. İnşallah ETS 2'de konvoylar yapmayı planlıyoruz. Bilmiyorum. Eğer aklımdaki plan uyarsa olacak. Eğer uymazsa sadece ETS 2. Şöyle Kocaeli'ne varalım bırakalım. Çünkü videomuz 15 dakikaya yeter ya. Yani normalde 10 dakika yetiştirmem lazımdı. Orada arıza verdi. 13-12 dakika olurdu video normalde. Şey biraz şey olmuş ya. Hani eskiden şu yazılar vardı ya, yazılar gözüküyordu hani tersten. O güzeldi bak. Onu keşke şey yapmasalardı.
Dümdüz ilerle.
Dümdüz ilerleyin de biz sağa çekeceğiz. Dur. Evet arkadaşlar, burada bırakalım. Videomuzu fazla şey yapmayalım, uzatmayalım. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere canlarım. Seviliyorsanız hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.